Selamların en güzeliyle Rabbimin selamıyla, onun rahmetine sığınarak, ondan istimdad ederek, ondan medet dilenerek. Tarihte büyük şahsiyetler vardır. Tarihte hakikaten anlaşılmamış insanlar vardır. Bugün az anlaş- anlaşılmış olanlardan bir büyükten bahsedeceğim. Onun adı Hallac. Aslında pamuk demek, yün demek Hallac. Hallac-ı Mansur. Ne yazık ki ilerlememiş bir yaşında şehit edilecektir. Karışıktır durumu, karma karışıktır hali Hallac-ı Mansur'un. Hallac üzerinde çok şey yazılacak. Bir mertebe var tasavvufta. Girerken içine, ilerlerken derece derece, kademe kademe dönüp arkaya bakmak lazım. Fakat bazen sofiler, tasavvufun içinde derinliğe ulaşmış olan müritler, dereceleri, makamları geçerken, arkada bıraktıkları makamları ezip geçerken, birdenbire kendilerini büyük bir denizin içinde bulurlar. Neye benziyor bu? Üç aylık, beş aylık bir çocuğun okyanusun ortasına bırakılması gibidir. Çabalar, çabalar, sonra takatsız kesilir, denizin derinlerine doğru ulaşacaktır. Nitekim Hallac-ı Mansur'un hali de odur. Bir yere geliyordu, öyle bir muhabbet doluyor ki Allah muhabbeti yüreğine, Allah sevgisini öylesine katmerleşiyor, katmerleşiyordu ki Hallac-ı Mansur'un yüreğinde Hallac bir noktadan sonra on iki yaşında hafız olan bir adam, on iki yaşında hafız olmuş bir adam, sekiz yüz elli yedi tarihinde doğumu, dokuz yüz on ikide vefatı, şehadeti daha, daha doğrusu öyle bir yere geliyor ki Hallac-ı Mansur o noktadayken nereye baksa Allah'ın kudretini ve büyüklüğünü görüyor. Allah'ın azameti, tecellileri, Allah'ın isimlerinin insan vücudunda, kainatın her tarafında tecelli ettiğini görüyor. Şuraya bakıyor, nur var. Oraya bakıyor, nur var. Kendini kaybediyor o zeminde, birdenbire bir cümle dökülüyor ağzından. Enel hak. Kelime ağır bir kelime, kelime zor bir kelime, kelime dilden ve dilden dudaktan çıkmaması gereken bir kelime. Ama anlam farklı. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Bu ayete benziyor aslında. Sen oku atarken Muhammed, sen veya sen kum tanelerini zalimlere doğru fırlatırken sen atmıyordun. El senindi, attıran Allah'tı.
Tıpkı bu da böyleydi. Hallac'ın ağzından bir cümle çıkıyordu. Feridüddin Attar'ın dediği gibi enel hak diyordu. Yani anlamı ben hakkım, ben Allah'ım haşa. Hallac bunu kastetmiyordu ama geldiği nokta bunu andırıyordu. Ben Allah'ım. Birdenbire ortalık toz ve duman. Bu nasıl bir söz diyorlardı. Enel hak. Yeni bazı yorumcuların sofistaizmin dünya gölgeler alemidir, bir gerçek yok kainatta sözlerine karşı bir reaksiyon olarak Hallac-ı Mansur'un hayır ben de haktan bir parçayım, dünya ideler alemi, gölgeler alemi değil, gerçektir, ben de bir gerçeğim dediğini söyleseler de o ayrı bir şeydi. Bizim anladığımız kadarıyla Hallac tasavvufun tokatını yemiş. Tasavvuf kötüdür anlamında değil, tasavvufta mertebeleri aşmanın, durduğu yerde duramamanın tokatını yemiş bir büyük zattır. Hallac-ı Mansur, onu zindana atarlar Hallac-ı Mansur'u. Zamanında en büyüklerden biri Cüneyd-i Bağdadi, yakın dostu Cüneyd-i Bağdadi Hallac-ı Mansur'la konuşurken bir gün Hallac Cüneyd-i Bağdadi'yi bozar. Ağır bir söz söyler, Cüneyd-i Bağdadi döner, tez elden öldürülesin, tez elden parçalanasın der. Derler ki Cüneyd-i Bağdadi'nin bu bir anlamdaki sözü tahakkuk edecektir Hallac-ı Mansur hakkında. Hallac-ı Mansur'un bu sözü sağda solduğunu görünce içeri atın derler. Bu adam halkın içinde ben Allah'ım diyor. Kendini kaybediyor, sekir halinde, farkında değil ne dediğinin. Bu adamın bu sözü kaldırılır bir söz değildir. Zindan diyorlar. Hallac-ı Mansur'u zindana atın. Atıyorlar zindana. Zindanda üç yüz kişi var. Hallac-ı Mansur onlara diyor ki kurtulmak istiyor musunuz? Evet diyorlar. Hallac-ı Mansur işaret ediyor. O zindanı örten bütün demirler paramparça oluyor. Ellerimize zincir var diyor. Hallac işaret ediyor. Zincirler paramparça oluyor. Çıkın ve kaçın diyorlar. Hayret ediyorlar. Sen niye kaçmıyorsun? Ben onun mahkumuyum. Benim işim var onunla. Yani Allah'ı kastediyor. O, o müsaade etmedikçe ben zindandan çıkamam. Zindan benim içimde aslında der. Hallac-ı Mansur Allah'a aşkını, Allah'a olan o azim büyük büyük aşkını ilan ederken o Allah'ın bir sevdalısıydı, bir vurgundu aslında. Onun yediği bir vurgundu. Hallac-ı Mansur'un üst tepeden, üst noktadan iman ediyordu. Şuna benziyor. Hatırlar mısınız Mevlana'ya? Şems-i Tebrizi'nin sorduğu soruyu. Şems-i Tebrizi'ye diyordu ki, Şems diyordu. Hazreti Muhammed bir büyük, Beyazıt-ı Bastami mi?
Hallac Mevlana dönüyordu Şems-i Tevriz'e. Bu ne biçim, ne biçim söz diyordu. Bu nasıl bir söz diyordu. Ama Beyazıd-ı Bastami ben münezzehim, yani hatalardan arındırılmışım diyor. Hazreti Muhammed ise Ya Rabbi ben hatalıyım, beni affet diyor. Mevlana, Mevlana yakışır bir cümle cevap veriyordu. Diyordu ki Hazreti Muhammed'in gönlü o kadar geniştir ki Allah'ın verdiği bütün nurları alabiliyor. Vücuduna giriyor, nur giriyor ama Hazreti Muhammed asla şaşırmıyor. Çünkü onun muhteşem bir böyle vücudu vardı, bir okyanus gibiydi. Ötekisi ise Beyazıd-ı Bastami ise küçük bir bardak gibiydi. Biri okyanus, biri bardaktı. Allah Beyazıt'a nurundan bir parça verdi, Beyazıt dayanamadı, ilan etti. Hazreti Muhammed milyarlarca Beyazıd-ı Bastami eder. Aslında olan şey ise Hallac-ı Mansur'a aynı şey oluyordu. Hallac-ı Mansur Cüneyd-i Bağdadi ile konuşurken Cüneyd onun talebesi. Cüneyd diyor ki halkın kabullenmediğini söyleme. Diline sahip çık Hallac, yanlış yapıyorsun. Hallac-ı Mansur diyecek ki ben dönemem ki ben doğruyu söylüyorum. Cüneyd-i Bağdadi diyecek ki senin son anın, son nefesin dar ağacında olacak bile böyle giderse. Hallac-ı Mansur diyecektir biliyorum benim sonum dar ağacıdır. O gün sen de sofi elbisesini çıkaracak bir fakih gibi, bir fıkıhçı, hukukçu gibi konuşacaksın. İdam fermanıma sen de imza atacaksın diyecektir. Sonunu biliyordu. Hangi noktaya geleceğinin farkındaydı. Muhabbetin Allah'a, aşkın aşkın o aşkı tahammül sınırları içinde tolere edememenin, anlayamamanın, tahammül edememenin bir patlaması volkan gibiydi Hallac-ı Mansur'da. Bir gün birisi bir gayrimüslime, Müslüman olmayana köpek diyordu. Hallac-ı Mansur dönüyordu. Bir gayrimüslime köpek diyene diyordu ki sen, sen diyordu içindeki köpeğin havlamasına müsaade etme. Hiç kimseye köpek diyemezsin. Kainata merhamet nazarıyla bakıyordu Hallac-ı Mansur. O hakikati yakalamış büyüklerden bir büyüktü. Şöyle diyordu: Allah'a ulaşmak için iki rekat namaz bile yeter. Bunu söyleyen adam günde bin rekat kılıyordu. Bunu söyleyen adam günde bin rekat kılan adamdı. Allah'a ulaşmak için iki rekatlık namaz yeter. Ama o iki rekatlık namazı kanınla abdestini alacaksın. Sonra anlayacaklardı bu sözden maksat ne? Kanınla abdest alacaksın. Hallac-ı Mansur öyle ifade ediyordu.
Yazın kış meyvesini yiyordu zindanda, kışın yaz meyvesini yiyordu. Zindana koyuyorlardı tövbe et diye. Tövbe etmiyordu. Ben yanlış bir şey söylemiyorum ki diyordu. Ben Allah var diyorum. Her yerde o var diyordu. Ama cümleyi ifade ederken yanlış ifade ediyordu. İfade ederken kendinde değildi. Tıpkı Beyazıt-ı Bestami gibi, Bestamlı Beyazıt gibi. Beyazıt-ı Bestami diyordu ki ben Sübhanım, Sübhani, kendimi tenzih ederim. Bende hiçbir eksiklik yok. Bu cümleyi ancak Allah söyleyebilir. Bestamlı Beyazıt'a diyorlardı ki bu cümleyi söylüyorsun, bu cümle küfür cümlesi. Sen başınla oynuyorsun. Ben böyle bir şey söyleyemem diyordu. Ben bunu söylersem şirke giderim diyordu. Söylüyorsun diyorlardı. Dönüyordu. Bestamlı Beyazıt diyordu ki böyle bir cümle söylediğim zaman Allah'ın aşkına benim yüzüme kılıçla vurun. Beni tam ikiye bölün. Nasıl böyle bir cümle söylerim diyordu. Bestamlı Beyazıt hakikaten aradan bir zaman geçiyor. Beyazıt-ı Bastami yine istigrak halinde, vecd halinde, kendini kaybettiği o cezbe halindeyken Sübhani diye bağıracak. Ben kendimi tenzih ederim. Bunu dedikleri anda birisi kılıcı kaldıracak, Bestamlı Beyazıt'ın alnına doğru vuracak ama kılıç geri tepecek, kesmeyecek onu. Biraz sonra Beyazıt-ı Bestami kendine geldiğinde yeniden söyledin dediler. Beyazıt-ı Bastami birden haykırdı. Allah'a sığınırım böyle bir cümleden. Beni niye ikiye bölmediniz diyecektir. Kendi de değildi çünkü. Dediler ki kılıçla vurduk sana, kılıç seni kesmedi. O zaman söyleyen ben değilim. Söz benim ağzımdan çıkmıştır ama sözü söyleyen ben değilim. Bana kırılmayın, o söylüyor. O Yüce Allah'ı kastederek o söyletiyor. Siz beni suçlu görmeyin. Bu çok farklı bir dehlizdir. Tasavvufun bu noktası çok derin bir dehlizdir. Oraya girmek ve oradan doğru çıkmak lazımdır. Beyazıt-ı Bastami oraya girip de Bestamlı Beyazıt oradan ramak kala kendini kurtaranlardan biriydi. Ama Hallac-ı Mansur kendini kurtaramayanlardan birisiydi. Niye Hallac denmiş ona? Pamukları atan, yünleri ayrıştıran. Bir gün bir dostundan yardım istedi. Adam ona yardım ederken dükkanıyla ilgilenemedi. Koca yün durmuş, Adam dedi, patron beni atacak. Hallac-ı Mansur üzülme dedi, hallederiz. Nasıl halledeceğiz on günlük işi? Hallac-ı Mansur ellerini uzattı, bütün yünler karıştı birbirine, kirli olanlar ayrıştı, düzgün olanlar ayrıştı. İki saniye, iki dakikada yünler ayrıştı. Keramet gösteriyordu. Onun için adı Hallac-ı Mansur, yani pamukçu, yüncü Hallac. İsminin sebebi de odur. Zindandayken günde bin rekat namaz kılardı Hallac-ı Mansur. Bir mahkum, bir mahkum idama hükmedilmiş, idamına mahkumu aldılar ve mahkumu ağlıyordu mahkum. Ağlıyordu. Hallac-ı Mansur'a baktı. Dedi ki şeyh dedi, benim için bir dua et, beni asmasınlar. Karar çıkmış. Asacaklar adamı. Hallac-ı Mansur bu adamın yalvarması üzerine ayağa kalktı. Hallac-ı Mansur iki diziyle yere oturdu. Abdestliydi. Parmağını kaldırdı şu şekilde semaya doğru ve bu şekilde durdu Hallac-ı Mansur. Aradan dakikalar geçti. Belki aradan bir saat geçti. Hallac-ı Mansur'un elleri, parmakları, şehadet parmağı göğü gösteriyor, semayı gösteriyor. Hallac-ı Mansur aynen öyle duruyor. Bir saat sonra mahkum içeri girdi ve dediler ki mahkum son anda affedildi. Şu hadisi hatırlatıyor. Rubbe eş'as agbar la aksama alallahi la abarrahum. Bazı insanlar var ki saçları dağınık, tozlu. Yani giysileri güzel değil, yeni değil, çok lüks değil. Bir kalabalığa geldiklerinde onu ön sıraya oturtmazlar. Onu uzağa oturturlar. Öyle insanlar var ki bir konuda vallahi şöyle olacak deseler, Allah'a yemin etseler, Allah onların istediği gibi yaratır. Belli ki Hallac-ı Mansur onlardan biriydi. Elini kaldırıyordu. Allah'a yemin ediyordu. Allah mahkumu geri döndürüyordu. Mahkum kurtuluyordu. Başkasının kurtulmasına vesile olan Hallac kendini kurtarmayacak, kendini kurtarmaya asla ihtiyaç hissetmeyecektir Hallac-ı Mansur. Diyordu ki biz azad olmaz mahkumlarız. Biri soruyordu ona, diyordu ki aşk nedir? Ey Hallac, sabret, üç gün içinde olanları gözle, aşkın ne olduğunu göreceksin diyordu. Üç gün beni takip et, Benim halimi gözle, aşkın, Allah'a aşkın ne olduğunu göreceksin diyordu Hallac-ı Mansur. Hallaca son gün diyorlardı ki tövbe et, tövbe etmiyordu. Ben yanlış bir şey söylemedim diyordu ki. Kendini kaybettiğinde soruyorlardı, sen kimsin, ben kimim ki diyordu. Adın nedir bilmiyorum diyordu. Bir söz söyle diyorlardı. Enel hak, ben hakkım diyordu. Hallac-ı Mansur'a kendine gel diyorlardı. Ben hiç kendimi kaybetmedim ki diyordu. Öyle bir hal yaşıyordu ki kendinde değildi. Adını unutuyordu bazen. Bazen kim olduğunu unutuyordu. Ben neredeyim diyordu. Burası neresidir diyordu. Kendinde değil. Allah'ın nuru bütünüyle tecelli etmişti. Onun vefatından sonra bir dostunun gördüğü rüya ne kadar doğruyu anlatıyordu. Rüyada bir ses geliyordu bir dostuna, Şibli'ye. Diyordu ki rüyanın sahibi, Hallac ne hale geldi biliyor musunuz? Ne hale geldi? Biz Hallaca bir sır verdik diyordu ses. Hallac o sırrı saklamadı. Onun için bunun cezası buydu. Peki cezası neydi? Söyleyeyim şimdi. Hallac-ı Mansur'u alıyorlar. Tam on üç yerden zincir bağlamışlar. on üç yerden zincir. İdam sehpasına doğru gidiyor Hallac-ı Mansur. Kendi de değil zaten. İnsanlar bağırıyorlar ona, Hallac-ı Mansur'a. Kötü sözler söylüyorlar. Hallac-ı Mansur'a hakaret ediyorlar. Herkesin elinde koca koca taş var. Hallac-ı Mansur'un üzerine atıyorlar taşları. Hallac-ı Mansur yürüyor. Taş değiyor kafasına, taş değiyor yüzüne, dişine, başına, sırtına, omuzuna, bir yerlerine taşlar kanla yere düşüyor. Ama Hallac-ı Mansur gık bile demiyor, ah bile demiyor. O çoktan içindeki bütün ahları kaldırmıştı zaten. Yürüyordu, hem ahları kaldırmıştı, hem ah etmeyi kaldırmıştı. Yürüyordu, o kalabalığın içinde bir dost vardır. İyi tanıdığımız bir dost. O dostun adı Şibli. Şibli'nin elinde, o da tasavvuf, tasavvufun büyüklerinden bir büyük. Şibli elindeki gül parçasını Hallac-ı Mansur'un kan yiyen, etrafı kan, kana bulaşmış yüzünü görünce Şibli elindeki gülü Hallac-ı Mansur'a fırlatır. Gül gelir Hallac'ın burasına deyince Hallac-ı Mansur birdenbire ah diye bağırır. Öyle bir acıyla inler ki bir anda bütün idam, idam meydanı çınlar. Hallac-ı Mansur'un o gül parçasını yemek, yemesiyle beraber Hallac-ı Mansur o bütün zincirlerle beraber Şibli'ye doğru döner. Göz göze gelirler. Şibli ona iş, ona gülümser, Hallac ona gülümser.
Sorarlar Hallac-ı Mansur'a, bu kadar taş yedin, demir yedin, başın yarıldı, gözlerin yarıldı. Hallac-ı Mansur hiçbirine ses çıkarmadın. Bir gül mü seni incitti, bir gül parçası mı? Dönecek diyecek ki taş atanlar beni anlamayanlar, gül atan beni anlayan biridir. Onun gülü taşlardan daha ağırdır. Necip Fazıl bunu çok güzel anlatacak. Mercan mercan uçuk dudağında kan, İnci inci soluk şakağında ter. Ne kan içti, ne baş yedi bu meydan. Bu meydan aşıktan canını ister. Sana taş attılar, sen gülümsedin. Dervişim bir çiçek attı, inledin. Bağrımı delmeye taş yetmez dedin. Halden anlayanın bir gülü yeter. Tatlıydı akrebin sana kıskacı, acıya acıda buldun ilacı. Geldikçe üst üste acı, bir azap isterim bundan da beter. Azap istiyordu Hallac. Ben Allah'a aşık oldum, bunun bedelini ödemem lazım diyordu. Sevgimin, aşkın, vuslatın, Allah'a yakınlığın bedeli neyse ödemem lazım diyordu Hallac Mansur. Hallac. Götürüyorlardı onu. Yüz sopa vuruyorlardı Hallac-ı Mansur'a. İnen her sopa tanesi, sopa her kırbaç tanesi inince Hallac-ı Mansur gıkını bile çıkarmıyordu. İdam sehpasına giderken eğildi, merdiveni öptü. Dedi ki benim miracım Allah yolunda şehadettir. Hallac-ı Mansur Allah'a son derece bağlı, dört halifenin yolunda yürüyen bir sadık, bir mümin, bedelini ödemek lazım diyordu. Tasavvuf nedir diye soruyorlardı. Tasavvufun en alt hali budur işte diyordu. Lütfen cümleye dikkat buyurunuz. Tasavvuf nedir diye soruyordu, soruyorlardı. Tasavvufun en düşük hali benim bu halimi yaşamak. Peki tasavvufun en üst mertebesine ne siz sorun ne ben konuşabilirim. Ne siz dayanabilirsiniz ne ben dayanabiliyorum diyordu Hallac-ı Mansur. Onu getirdiler. Birinci gün dilim varmıyor anlatmaya ama anlatmak lazım. Dediler ki kollarını ve ayaklarını kessin. Kollarını ve ayaklarını kesecekler Hallac-ı Mansur'un, bağırmayacak. Gözlerini çıkaracaklar Hallac-ı Mansur'un, bir şey söylemeyecek. En son dilini keseceğiz diyecekler. Hallac-ı Mansur Dilimi kesin diyecek. Son bir sözün var mı diye sorduklarında dilini kesmeden önce evet bir son sözüm vardır diyecek. Kesmeden önce sorun diyecekler Hallac-ı Mansur'a. Diyecek ki ya Rabbi bana bütün bunları yapanları affeyle. Ya Rabbi hiçbirine dokunma, kurbanın olayım, benden dolayı hiçbirini yakma diyecek. Hallac-ı Mansur'un dudak dili de kesilecek. Sofi sormuştu ya aşk nedir? Demişti ya üç gün bekle görürsün aşkın ne olduğunu. Birinci gün Hallac-ı Mansur şehit edilecek. Hallac-ı Mansur öldürülecek. İkinci gün Hallac-ı Mansur'u parça parça edecekler. Ama ne kadar gariptir. Hallac-ı Mansur'un parçalanan her et parçasından aynı cümle söyleyecek. Enel hak, enel hak, enel hak. Her et parçası la ilahe illallah diyecek. Hallac-ı Mansur'un idam sehpasında dökülen kanı yere la ilahe illallah yazacak. Allah'tan başka ilah yok. Allah ona o, o, o büyük kudreti veriyordu, o büyük makamı veriyordu. Hallac beden ödüyordu, bedelini bedeniyle ödüyordu ama Allah ona büyük mertebe veriyordu. Diyorlardı ki Hallac-ı Mansur'un bütün vücudunu yakın. Bu adamın ölüsü de başa bela diyorlardı. Ama Hallac-ı Mansur söylemişti. Beni yakacaklar. Külümü Dicle'ye savuracaklar. Külüm Dicle'ye atıldığında Dicle kabaracak. Dicle kabaracak. Eğer külümü Dicle'ye attıktan sonra Dicle kabardığında hırkamı Dicle'ye atmazsanız Dicle bütün ortalığı tuz buz edecek. Eğer bu hal olursa benim cübbemi, yani giydiğim şu kaftanımı Dicle nehrine atın. O nehri, nehri durduracaktır. Hakikaten öyle yapacaklar. Külünü üçüncü gün, birinci gün öldürüyorlar, ikinci gün parçalıyorlar, üçüncü gün külünü savuruyorlar Dicle nehrine. Demiş ya aşk odur. Üç gün beni takip et, aşkın ne olduğunu anlarsın. Bu aşk şuna benziyordu. Mecnun, Mecnun Leyla'sını arıyor. Bir gün Leyla geliyor, benim diyor, beni arıyorsun. Mecnun bakıyor ona, sen Leyla isen içimdeki Mecnun, Leyla nerede hani diyor. Ben içimdeki Leyla'yı arıyorum, seni aramıyorum. Onlar kendilerinde değillerdi. Allah'ın aşkına vurgunlardı. Mevlana da öyleydi, Yunus da öyleydi ama bir farkı vardı. Onlar gelen nuru tutabiliyorlardı. İç alemlerini keşf, keşf ettirmiyorlardı. Sırlarını deşifre etmiyorlardı, anlatmıyorlardı. Hallac-ı Mansur ise duramıyordu. Sevgilisini, sevgisini ifşa ediyordu. Onun için tokat yiyordu. Bunun bedeli budur deniliyordu Hallac-ı Mansur'a.
Vücudu parçalanırken Hallac-ı Mansur Şuara suresinin on sekizinci ayetini okuyacaktır. Şuara suresinin on sekizinci ayetini okuyacak, öyle can verecektir Hallac-ı Mansur. Her bir parçası enel hak, ben Allah'ın rahmetiyim diyecek. Kur'an okurken şehit olan bir mümin, tasavvufun sadık ellerinden bir er, yüreği Allah'la tamamen dopdolu bir sadık, Şibli ve ötekiler. Ne yazık ki Hallac-ı Mansur bir büyük tasavvuf erbabının söylediği bunu okuyordu. Bu ayeti kerimeyi okurken Allah'la yakınlığını ifade ediyordu. Biz onun dergahında yetiştik. Rabbimizin dergahında yetiştik. Siz bizi neyle suçluyorsun? Ölmeden önce de Hicr suresinin yetmişinci ayetini okuyordu. Ölmeden önce de Hicr suresinin yetmişinci ayetini okuyordu. Ve sonra Hallac-ı Mansur ifşa etmiş olduğu, evet bu ayet şuydu. Onlar biz seni insanlarla ilgilenmekten men etmemiş miydik dediler. Şunu demek istiyordu. Allah beni insanlarla uğraşmaktan men etti. Ben insanlarla oturdum ve konuştum. İnsanlara içimdekini keşfettirdim. Sırrımı ortaya yaydım. Allah bana yayma demişti. Bu ayeti öyle anlıyor. Ben bunu yaydığım için cezası budur. Cezası idam diyordu. İdam edilenler gibi Hallac-ı Mansur öteki aleme doğru hızlı bir şekilde gidiyordu. Denir ki Hallac-ı Mansur idam edilmeden önce kıbleye döndüğünde şeytan ona göründü. Şeytan dedi ki Hallac, sen ben hakkım dedin. Allah sana rahmet etti. Ben Adem'e secde etmem dedim. Ben daha hayırlıyım dedim. Allah bana lanet etti. Bu nasıl olur dedi. Hallac-ı Mansur dedi ki sen nefsini öne çıkardın, ben nefsimden vazgeçtim. Aradaki fark odur. Denir ki tasavvufun büyüklerinden Ali, Ram, Ali Ramiteni diyor ki şayet Abdülhalik Gücdemani Hazretlerinin bir müridi o gün yaşasaydı Hallac-ı Mansur'u idamdan kurtarırdı. Hallac'ın o muhteşem halini kendi, kendi nefsine çekerdi, onu durdururdu. Hallac'ın sırrını ifşa etmesine engel olurdu.